Nasıl arkadaşsınız ulan siz? Yaklaşsanıza birbirinize. Arkadaşlıklar, ebedi yalnızlıkların geçici dalgaları gibidirler. Ve çaresiz durumlar içerisinde çırpınırken sığınacak liman oluverirler. Siz üçünüz kaç yıldır arkadaşsınız?
20 yıldan fazla.
Vay be! Doğduktan sonra 20 dakika bile yaşayamadan ölen insanlar varken 20 yıl boyunca bir arkadaşlığı yaşatmak kolay olmasa gerek. Gerçi Nesrin ve senin arkadaşlığınız aşka dönüşüp meyve veren bir ağaca evrimleşti ama boşandıktan sonra bile arkadaşlığınızın zedelenmemesi yine de takdire şayan, öyle değil mi Nesrin?
Boşanmış olsak da aramızdaki saygı ve sevgiyi hep koruduk biz.
Peki ya sen ne düşünüyorsun Umut? Yıllarca yakın arkadaş olan iki kişinin bir süre sonra aşık olup evlenmesi ve çocuk yapması ile ilgili.
Bundan daha doğal bir şey olamaz. İnsanların birbirine olan sevgisi aşka dönüşebilir.
Evet, tıpkı birbirine olan aşklarının nefrete dönüşebileceği gibi.
Yo, biz asla birbirimizden nefret etmedik.
Nefret başarısız bir sevginin eseridir ve aşkı kör topal bir hale dönüştürür. Ama şöyle bir şey de var. Birbirine gerçekten aşık olmuş olan iki insan ayrıldıktan sonra dost kalamazlar. Eğer dostlukları ayrılığa rağmen devam ediyorsa bu demektir ki hiç aşık olmamışlar.